Evet, chat'i de açayım bir taraftan. Selamlar Banucuğum, hoş geldin. Az evvelki soruya tekrar cevap vereyim. Ee, şimdi malumunuz e, tutulmalar terazi koç aksına geçti. Terazi özellikle ilişkilerle bağlantılı. Bu arada gelenleri kabul ediyorum. Şimdi önümüzdeki e, dönem, yani bu yıl özellikle tutulmalar falan bizim için tabii ki çok e, önemli olacak. İlişkiler adına çok önemli olacak. Şimdi e, benim de haritamda e, öyle bir nokta tetikleniyor ki e, böyle bir nasıl hem o sembolikleri nasıl gerçekleştirebilirim, e, hem de e, naçizane elimden geldiği kadar e, nasıl kolektife bir şey armağan edebilirim diye düşündüm. Aslında çok katılımcı olmasını değil, hani birazcık daha az ve öz olmasını e, hedefledim. Ama yine de e, baştan söyleyeyim arkadaşlar, e, burada yaptığımız bu semineri e, belli bir zaman sonra YouTube kanalına da koymayı düşünüyorum. Dolayısıyla e, soru sorarken <laughs> ya da haritanızın açılmasını isterseniz, istemezseniz ona göre e, düşünürseniz sevinirim. Yani bunu sizin dışınızda da, buradaki arkadaşlarım dışında da bir sürü insan izleyebilir. Unutmadan o uyarımı da yapayım. Şimdi aranızda eski öğrencilerim var. Ee, hoş geldin. Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Selamlar.
Merhaba. <laughs> Kendimizi kolektife armağan etmek e, istiyorsak hoş geldiniz. <laughs> Açayım gitsin bence de. <laughs> Sonra beni sansürlemeyin ama. Hocam oradan onu çıkart, hocam buradan bunu ekle falan. Uğraşamam, onu söyleyeyim. <laughs> Herkes sebeplensin. Aynen öyle. Bu kadar tutulma yiyorken, tutulmalara daha çok az kalmışken. Selam canım, hoş geldin. Evet, e, şimdi hmm, hiç bilmeyen, hiç astroloji eğitimi almamış e, arkadaşlarımı da düşünerek tabii başı birazcık daha ilişki semboliklerini özellikle kendi bakış açımla nasıl değerlendirdiğimi size anlatacağım. Çok güzel. Burada herkes kendini kolektif armağan etmek istiyor. Çok mutlu oldum. <laughs> Aynı kafadanız. <laughs> Peki. <clears throat> Beni hiç tanımayanlarınız var aranızda. Ee, onlar için çok kısacık kendimi tanıtayım. Ee, ben yetmiş sekiz yılında Ankara'da doğdum. Merhaba, hoş geldiniz. Ee, doğma büyüme Ankara'dayım. Ankara'dan çok ayrılamadım. <laughs> Ee, doksan sekiz yılında astrolojiyle tanıştım ee, ve astrolojiyle aşkım o zaman başladı. Ee, bir Satürn Koç e, döneminde dokuzuncu evimden, sekiz ve dokuzuncu evimden transit alıyorken astrolojiyle tanıştım. Ee, o dönem e, üniversitedeydim. Ekonometri mezunuyum bilmeyenler için.
Ee, ekonometri ne diyenler <laughs> olabilir, onu da söyleyeyim. E, matematik, iktisat ve istatistik karışık bir bölüm. Dolayısıyla benim için istatistik her şey. E, <laughs> astrolojiye yakından bakmadan önce çok komik geliyordu ve çok astroloji karşıtlığı yapıyordum. E, fakat e, çok ciddi bir istatistik meselesi olduğunu anladığım anda e, benim için iş değişti. iki bin on beş yılındaysa e, belirli bir işte meclis dönemim oldu. E, milletvekili danışmanlığı yaptım. E, oradan ayrılıp artık profesyonel olarak astrolojiye e, dalmak istiyorum dedim ve başladım. E, ilişkiler de çok ilgimi çeken bir konuydu. Yani astrolojiyle ilk tanıştığım andan itibaren ya bu beni çekiyor, bu adam beni çekiyor veya bu kadın beni çekiyor, değil mi? Hepimizin böyle şeyleri var. Ya da e, birisi var ortalıkta, size hiçbir şey yapmamış ama gıcık oluyorsunuz veya sizi sinirlendiriyor <clears throat> veya bir tarafı batıyor. İşte bunlar e, o zamanlar kafamda böyle bir şey oluşmuş. Bilmiyorum tabii ilişkiler astrolojisi diye bir dal olduğunun. E, böyle bağlantı kurmaya çalışıyordum. Şimdi o zamandan bu zamana tabii daha sonra e, astroloji öğretmeye başladım. E, bir iki üç yıldır falan astroloji eğitimlerim var. E, ilişkiler uzmanlığı tabii özel branşım oldu. Çok seviyorum ve e, değil mi, birçoğumuzun problemi aslında ilişkiler. Yani problem diyorum ama aslında problem değil. Çünkü tekamül etmenin, değil mi? Ya da olgunlaşmanın diyelim. Hani <laughs> kavramlara çok şey yapmayalım. Ee, evet, dolayısıyla kendimizi aslında karşımızdaki insanlarla görüyoruz, tanıyoruz. Evet, platonik ilişkiler de kurabiliyoruz mesela. Platonikler çok acı veriyor. <laughs> Gelecek olanı da buluyor muyuz? Her şeyi buluyoruz. Yani astroloji çok kapsamlı, biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, bana kalırsa hakikaten böyle bir altı yıl e, şey gibi, tıp fakültesi gibi, daha sonra da dörder yıllık uzmanlıkları olması gereken bir e, ilim. Çok seviyorum. E, ve benim hayatı, insanları anlamamı e, ve tolerans geliştirmeme çok sebep oldu. O yüzden e, astrolojiye olan aşkım e, her geçen gün daha da artarak devam ediyor. Umarım sizlerin arasında da e, astrolojiye bu şekilde gönül veren kişiler çıkar. Sizlerle de tanışmış olmaktan e, ayrıca çok memnun e, oluyorum. Evet, şimdi ilişkiler dediğiniz zaman tabii ilişkiler çok geniş kapsamlı arkadaşlar. Yani ailenizdeki bireylerle, anne babanızla veya çocuğunuzla ilişkiler, patronunuzla, altınızda çalıştırdığınız kişiyle veya komşunuzla, değil mi? Ama nedense, e, <laughs> onları da öğreteyim tamam. Nedense e, ilişkiler dendiğinde herhalde canımızı daha çok yakan taraf gönül ilişkileri oluyor. Bilmiyorum ne dersiniz, ne derece katılırsınız. Ama benim gördüğüm, gözlemlediğim kadarıyla e, pek çoğumuzun e, şeyi, yarası diyeyim, gönül işleri.
O yüzden ben size birazcık kadın erkek ilişkileri üzerinden anlatmaya çalışayım. Fakat tabii ki ilişkiler astrolojisinin bundan çok daha geniş kapsamlı olduğunu e, aklınızda bulundurun arkadaşlar. Evet, şimdi aşk dediğiniz zaman, dediğimiz zaman veya aklınıza en çok ne geliyor? Bahse varım ki Venüs Mars geliyor, değil mi? Venüs Mars'ın dışında e, aslında gerçekten aşkla birebir bağlantılı olan e, Güneş ve Ay arkadaşlar. Venüs ve Mars işin hakikaten cinsellik boyutu veya o çağlayan hormonlarımız. Evet, Güneş. Güneşin astrolojik semboliklerinden birazcık konuşalım. Evet, e, kadimler güneşe gerçek aşk demişler. E, ve kimlik esas olarak değil mi? Gökyüzündeki iki ışıktan birisi ama esas ışık kaynağı yaşam e, ve mutluluk kaynağı arkadaşlar. Güneş bizim kimliğimiz, güneş bizim e, vicdanımız e, ve haritamızdaki eril taraf, eril enerjimiz. Yani burada kadın erkek diye ayırmak istemiyorum. Çünkü gayet e, kadın, yani çok dişi görünen bir e, kişinin haritasında da çok eril enerjilerin ağır bastığını görebilirsiniz veya göreceksiniz. O yüzden biz eril dişil diyelim. Haritamızdaki eril figürleri, önemli eril figürleri gösterecek. Çünkü kendisi birazcık liderlik, yönetmek, domine etmekle bağlantılı olduğu için eril figürler ve eril kimliğimiz, eril enerjimiz. Kadınların haritasındaysa e, genel anlamda <clears throat> eş ya da e, partner adayı, evlenilecek erkek. E, günümüz haritalarında baba olarak geçiyor veya bir erkeğin haritasındaysa babalık kapasitesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çocuklarla, e, çocuk e, genel sembolü güneştir bu arada. Evet, aşk ve mutluluk. Ama tabii aşk da hani öyle çok e, tatlış bir aşk değil. Hiçbir şey hayatta sadece iyi veya sadece kötü çalışmıyor malumunuz. E, burada da tabii haritalardaki güneşin kullanımına bağlı olarak değil mi? E, yakan, kavuran veya e, yok eden bir tarafı da var güneşin. Canlılık dedik ama canlılığı e, yok da edebiliyor. Dolayısıyla e, aşk bilinç dedik aynı zamanda ama aşık olduğumuz zaman yani ya da aşık olduğu zaman bazı insanlar görüyorsunuzdur. Yani çok fazla domine ediyor, çok fazla baskı kuruyor veya ne diyor? E, aşktan gözüm kör oldu <laughs> ya da aşk ateşiyle yanıyorum. Ee, ve işte e, aşkın e, sizi bilincinizden kopartması. Bunların hepsi güneş sembolünde olan aşk. Güneşten bahsediyoruz burada.
Dolayısıyla arkadaşlar, e, hayatınızda birisi olsun olmasın, e, bir kadının haritasına baktığınızda e, haritasındaki güneşin konumundan, e, tabii harita bir bütündür, oraya çok detay girmeyeceğim ama tek başına güneş dediğim zaman hani böyle sadece güneş olarak algılamayın. İşte onun ev konumu veya işte kurduğu açılar vesaire vesaire çok etkili olacak. E, bunlar bir kadının e, haritasındaki potansiyel eşin özelliklerini anlatıyor olacak. Bir erkeğin haritasındaysa e, onun eril enerjisi, eril kimliği, e, nasıl bir baba olacağı, babalık kapasitesi veya hani böyle e, ne derler bizde, yani erkek dediğin şöyle çekip çevirecek, çekip çevirebiliyor mu vesaire, bunları göreceğiz. Evet, evlenilecek erkek. Gelelim Ay'a. Ay beyazdır ama sunumda görünmeyeceği için bu renk yaptım, kafanız karışmasın. Şimdi Ay e, pek çok açıdan arkadaşlar güneşin antitezi gibidir. Yani aslında bunlar birbirlerine düşman değiller ama antitez e, konumundalar. E, pek çok anlamdaki sembolikleri birbirini tamamlıyor, birbirine karışıyor. Neden? Çünkü ay güneşten aldığı ışık, ışığı yansıtan bir gök cismi. Ve e, bu doğrultuda düşünürsek haritalarımızdaki dişil yönü temsil ediyor. Gece haritasındaki e, anne göstergesi, gizlilikle, yani güneş ne kadar açıklık ve işte e, görünür olmak ya da işte güneş ışınları her şeyi aydınlatır. Dolayısıyla güneşte biraz skandallar falan filan da var. E, ayda ise gizlilik veya gizlenmek e, daha şeyde ön planda. Ve e, bir miktar arka plan program gibi çalışır ayın kendisi. Bilinç dışı, genler çok kaderseldir arkadaşlar. Yani ay e, hem zaman açısından gökyüzündeki en küçük ölçekleyici hem de kadersel anlamda çok güçlü bir gök cismidir. E, bu aklınızda olsun. Çünkü işte e, ihtiyaçlarımız değil mi? Yani e, yeme, içme, e, içine doğduğumuz e, aile, e, bunların hiçbirisi e, çok da spiritüel anlamda konuşmuyorum. Bizim seçimlerimiz değil, dünyevi anlamda bizim bu dünyevi akılla değerlendirdiğimiz zaman ben şu aile istiyorum deyip de geldiğimiz yerler değil. E, dolayısıyla oldukça kadersel. E, öbür taraftan hormonlar genel anlamda vücuttaki sıvıları ve hormonları yönetiyor. Dürtülerimizi, korkularımızı gösteriyor ve ihtiyaçlarımız arkadaşlar. Beslenme, barınma, e, her türlü ihtiyacımız ve kendi ihtiyaçlarımızı nasıl karşıladığımız artı başkalarının ihtiyaçlarını nasıl karşıladığımız, hepsini aydan görüyoruz. Hamilelik demek öbür taraftan çok şey bir biçimde, anlaşılır bir biçimde ve annelik potansiyeli. Bir erkeğin haritasındaysa evlenilecek kadın modeli. Hala gelenler oluyor.
Evet, şimdi e, benim ilk zamanlar çok aklıma takılan bir soru vardı. Yani kadimler aşka, aşk için güneş demişler. E, ama yani aşk e, sadece çok mutlu eden bir şey değil, değil mi? Birçoğumuzun hayatında hatta belki acı çekmemize, travmalar yaşamamıza sebep olan bir şey. Dolayısıyla ben insanların e, haritaları inceledikçe, daha doğrusu Ee, sadece güneşleriyle değil aylarıyla da aşık olduklarını ya da aylarıyla e, aylarının potansiyeline uygun bir biçimde e, hoş geldin, hoş geldin. E, o aylarının potansiyeline uygun bir biçimde aşık olduklarını ve o aşktaki e, nasıl diyelim e, bilinçsiz taraflarımızı, hatta şöyle insanlara rastlamışsınızdır değil mi? Aa, bir bakmışım adama aşık olmuşum. Farkında bile değilim. Eminim pek çoğunuz ya rastladınız ya bunu deneyimlediniz şahsen. Dolayısıyla orada işin içinde bana kalırsa birazcık şey de var. E, ay da var. Ama onun dışında kadimlerin aya e, biçtiği pay e, sadakat, yani ilişkiler anlamında sadakat, bağlılık ve aidiyet duygumuz arkadaşlar. Evet, ay da böyle. Gelelim Venüs'e.